Ay kamerada yamuk duruyor şu an.
Tabii ki de.
Dur bir saniye göstereyim. Ben de niye benzemiyor? Bak şimdi siniri geldi bana çünkü. Sinir sevgilim ben. Ben de iyi sarmışım ha.
Anlamda.
Ya bu ne? Hepinize yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yorgunuz arkadaşlar. Bugün dertliyiz, kederliyiz. Teslime 3 gün kaldı. Bugün pazartesi ve bu gece full sabaha kadar oturacağız. Ben projemi bitireceğim. Kat planlarım var. Kesitlerim yok. 3 tane kesit alacağım çünkü 3 tane merdiven var. 3 de farklı farklı yerlerden geçiyor. 4 tane görünüş almam gerekiyor. Vaziyet planımı neyse ki bitirdim çok şükür. Modellemem de var. Sadece kesitleri alacağım. AutoCAD'den onları düzenleyeceğim. Çok bir işim yok ama çok işim var. Zaman olarak çok vaktimi alacak işler var. O yüzden bugün 12 saat boyunca benimle birlikte proje çalışıyor olacaksınız. O yüzden de bunu direkt böyle hemen patlatarak açmak istedim. Ne kadar çok vaktim giderse o kadar benim için kötü. Şimdi kendime bir kahve yapayım. Hemen hızlı bir şekilde de başlayalım. Çünkü diğer türlü yetişebileceğini düşünmüyorum. Saat şu an 10. Biz bir imzaya gideriz, geri geliriz ve ben projeye başlarım diye tahmin ediyorum. Şans dileyin çünkü çok ihtiyacım olacağını düşünüyorum. Çünkü bitmiyor. Gözlerimin içi ağrıyor artık. Ya şu an değil ama genelde son gün, sondan bir önceki gün gözlerimin iç kısmı ağrımaya başlıyor. Sürekli ekrana bakmaktan ve sürekli olarak bir şeylerle meşgul olmaktan. Bu videonun editini teslimden önce bitirmeye çalışırım. Eğer bu gece kesitlerin büyük çoğunluğunu bitirirsem. Yani 3 tane kesit var, 2 tanesini tam olarak bitirmiş olursam büyük ihtimalle videonun editine de başlayıp yüklemiş olurum. Çünkü bu hafta pazar günü video gelmedi, atamadım. Hava çok karanlıktı falan neyse. O yüzden de video gelmedi. Hemen hızlı bir şekilde bunu yetiştirmeye de çalışıyor olacağım. Şimdi dediğim gibi hemen hızlı bir şekilde projeye başlayalım. Evet şimdi arkadaşlar kahvemi yaptım kendime. Güzel bir kahve. Şekerim bittiği için mecburen şekersiz kahve içiyorum. Hiç mutlu değilim bu durumdan. Kahvemi yaptım. Şimdi bir an önce hemen projemi açtım. SketchUp şu ara bir tık bende bir sıkıntı çıkarıyor. Tam anlamadım. Bilgisayarımdan kaynaklı da olabilir. Genel olarak neden olduğunu tam tespit edemedim. Beni jüriye kadar götürse yeterli. Şimdi dediğim gibi bir açılsın. Ona göre göstereyim. Vaziyet planı bitirdim. Planlar bitti. Sadece kesit ve görünüş almam gerekiyor. Dediğim gibi yine 3 tane kesit alacağım. Onun dışında da bir plan boyaması falan yapmam lazım. En sevdiğim şey olabilir gerçekten. Plan boyamasını çok seviyorum. Çünkü çok eğlenceli ve pafta hazırlarken kendimi bayağı mutlu hissediyorum. Yani güzel oluyor. Şimdi dediğim gibi hemen size göstereyim. Son zamandan bu yana çok şey değişti. Şöyle. Bakın. Ama siz şu an çok parlak görüyorsunuz. Bir saniye. Şimdi bu şekilde. Şu an vaziyetim böyle gözüküyor. Ay ne oluyor, ne oluyor? Böyle. Genel anlamda bitti. Sadece belirli bir kısmını yapmamız isteniyordu zaten. Ben de bu şekilde yaptım. Sade, basic, kullanılabilir. En azından işlevsel olduğunu düşünüyorum. İç kısımdan bir render almam gerekiyor. Hatta 2 ya da 3 tane.
Evet. Dediğim gibi bu şekilde genel olarak modellemeyi bitirdim. Sadece içeriden 2 ya da 3 tane bir render almam gerekiyor. Onları da bir arkadaşımın bilgisayarından yapmayı planlıyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Onun dışında şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu ara yani en azından son 3-4 videodur sürekli benzer bir şeyleri paylaşıyormuşum gibi olmuş olabilir. Ama gerçekten hayatımda şu anda yaptığım farklı bir şey yok. Sürekli olarak projelerle uğraşıyorum ya da sınavlarla uğraşıyorum. O yüzden de bunları çekip paylaşmayı daha doğru buldum. Bu hafta bir video girmeyi düşünüyordum aslında ama hava çok karanlıktı, yağmurluydu falan, kötüydü yani. Farklı bir yeni ve güzel bir içerik planlıyorum kafamda. Onun için de beni takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere tekrardan Instagram adreslerimi bırakıyorum. Çok güzel bir şey olacak bence. Gerçekten yaparken yani en azından ben kendim benzer içerikleri yabancı YouTuber'larda izlerken keyif alıyordum. O yüzden de bir deneyeceğim. Bakalım uyarlama gibi bir şey olacak. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür zaten benzeri bir içeriği ama ben de tekrardan benzer ve farklı kendi yorumumu katarak böyle bir içerik çekmek istiyorum. Dediğim gibi şimdilik sınavlarla uğraşıyorum. Onlar bittikten sonra en kısa zamanda da o içeriği de gireceğim. Bir an önce başlayalım. Ben size yanıma hızlandırılmış bir şekilde bırakacağım. Siz de bir yandan ben projemi yaparken beni izlemiş olacaksınız. O zaman ne diyoruz? Şimdiden iyi seyirler.
The smoke is disappearing, exposed our broken feelings. I don't know how we got here, but boy, I'm glad we're still here. Good. Was sad to see you leaving. You had your reasons. I don't know how we got here, but I wouldn't be going through the phases, baby, and we've been acting crazy lately. And I just wanna let you know.
Hepinize selam, günaydın. Şuradaki şey görmezsek şöyle durayım. Günaydın. Bugün maket yapacağız. Normalde aslında videoyu 2 gün önce falan girmiştim ama gerçekten ödevin hiçbir kısmını yetiştiremediğim için ondan sonrasında video çekmeye devam etmedim. Ödev hem yetişmiyordu hem de yetişmedikçe daha çok stres olduğumu fark ettim. O yüzden onu bir kenara bıraktım. Ay buralarım niye kızardı? Her neyse. Onu bir kenara bıraktım. Video çekmekten çok en azından yapacaklarımı bitireyim dedim. Şimdilik görünüşlerim bitti. Kesitler bitti. Kesitlerin içerisinde odalarda, metrekarelerde, işte o kesit boyamaydı. Onların hepsini yaptım. Görünüşlerde sadece ölçüleri yazmam gerekiyor. Kat yüksekliklerini, kod farklarını. Onun dışında başka bir şey kalmadı. Vaziyet planı da dahil. Onların hepsini bitirdim yani dün gece. Bugün maketi yapacağız. Makette eğer bir önceki videoyu izlediyseniz onu da şuraya veya buraya bir yere bırakacağım. O maketi sökeceğiz. Çünkü malzemeler çok pahalı ve tutup da tekrardan böyle bir malzeme alışveriş yapmak bana bir 500-600 liraya patlayacaktı. O yüzden ben de dedim ki önceden yaptığım makete parçalayalım. Onun üstüne yapalım ki daha kolay ve daha işlevsel olsun. En azından verdiğimiz parayı hak etsin. Çünkü çok para verdim o zaman da ona. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde size maketin son halini göstereyim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki maketi sökeceğiz. Yani her anlamda sökmüş olacağız. Çok bir oynama yapmak istemiyoruz maketin üstünde. Makette ne yapacağız peki? Önce onu da bir açıklayayım. Bugün bir sünger almam gerekiyor. Bir 5-10 tane falan. O süngerleri rendeleyeceğiz. Yeşil renk olması önemli. O süngerleri rendeleyip bu arazinin üzerine yapıştıracağız. Onun dışında ağaç yapmamız gerekiyor. Ağacı da iple yapacağız.
Bunların hepsinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Aşağıda hangi malzemelerle nasıl yapabileceğinizi vesaire onların da açıklamaları kısmına ekleyeceğim. Şuradan aşağıdan birine bakabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hemen hızlı bir şekilde çantamı alalım. Ondan sonra da çıkalım ki hemen şunu bitirelim. Çünkü saat şu an 11 ve bugün biterse iyi olur. Teslim yarın. Evet, şimdi hızlı bir şekilde dediğim gibi hazırlanalım. Hemen çıkalım. Almam gereken her şeyi aldığıma göre çıkabiliriz. Çok yorgunum ya. Böyle bir şey yok gerçekten. Aradığım hiçbir şey bulamadım. Yine aynı yerden selam veriyorum ama gerçek anlamda aradığım hiçbir şey bulamadım. O yüzden pek bir keyfim yok. Şimdi odaya geçince anlatacağım. Arkadaşlar şimdi nasıl ağaç yapacağımızı öğrenmeye çalışıyoruz. Şuradaki abla çok güzel yapıyor. Videodaki. Biz kendimizden aynı performansı alamadık. Özellikle benimkiler ağaca benzemedi. Bir saniye göstereyim. Böyle bir şey oluyor benimkisi. Böyle çırpı çalı bir şey gibi oluyor. Simge'ninkisi bayağı güzel oldu. Onu da göstereyim.
Tabii ki de.
Dur bir saniye göstereyim. Böyle oldu. Onunkisi bayağı ağaca benziyor. Şöyle yandan bakınca da. Benimkisi benzemedi. O yüzden önce ağaçları bitirmeye karar verdik. Bir ağaçları bitirelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi hemen nasıl yapıldığını gösterelim ya da nasıl yapılmadığını. <laughs> Ay, kamerada yamuk duruyor şu an. Şöyle dursa tam böyle duracak gibi. Evet. Çatalımız. Bir de ipimiz. Büyük mü keseceğim şimdi?
Evet. Hayır, önce dola. En son kes.
Uzun mu bırakayım, kısa mı bırakayım?
Onu kısa bırakabilirsin. Zaten karışıyor.
Tamam. Tamam, dur şimdi. Ben de Simge'de aynı sayıda izledik videoyu. Hatta ben daha fazla izlemiş olabilirim. Sıkı mı sarıyorum?
Evet. Bir de üst üste sar da böyle şişkinlik olsun.
Tamam. Tamam. Şimdi üst üste sıkıca böyle çatala sarıyoruz. Bayağı bir süre sarıyoruz. Arkadaşlar ağaç çok pahalı. O yüzden mecburen böyle bir taktik bulduk. İpi 10 lira verdim. Kürdana da 3,5. 13,5'a kapatacağız bu olayı. Tamam, şimdi bu kadar yeter, değil mi? Daha sarayım mı?
Birazcık daha yap ya. Böyle oldu mu?
Oldu, evet.
Gösterelim.
Güzel oldu. İşte Simge'ninkiler ağaca benziyor. Benimkiler de neye benzediğini ben de bilmiyorum. Bir benzetme yapıyorum.
Aynısını yapmışım.
Ben de niye benzemiyor? Bak şimdi siniri geldi bana Simge. Tamam, şimdi bunu böyle yaptım.
Aa, başka bir şey geçti.
Tamam, bu şimdi şişkin ve oldu. Tamam, sonra ne yapacağım?
He, tamam. Sonra bunu kes buradan.
Kes canım, makas sana da yakın. Hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Bunu bir daha bağla. Ay, dola yani, şurada bir yerde kalsın.
Ay, kalmıyor Simge.
Tamam, önemli değil.
Hı. Evet.
Şimdi bir tane daha kesiyoruz.
Uzun mu keseceğim?
Evet.
Uzun kes bakayım.
Şuradan geçiriyordu.
Kameraya göstermiyorsun ama Simge.
Ay pardon.
Arkadaşlar görün. <laughs>
Tamam. Şuradan bağla. Sıkıca. Ortadan geçti mi geçti.
Geçti geçti.
Ben mi bağlayayım sen mi?
Şimdi sen bağlarsan daha iyi olacak canım. Ben de iyi sarmışım ha.
Bağlanmıyor.
Bence benim çatalımda bir problem var. Niye böyle olduğunu anlamadım. <laughs> Bir manasını bulamıyorum çünkü.
Tamam. Şimdi bunu çıkar.
Oldu mu?
Fazlalıklarını kes. Şu bağladığımızı.
Bu tutma kısmı olsun.
Tamam, onu çıkar, ondan sonra kes.
Tamam şimdi. Ver bakayım. Buradan keseyim. Tamam onu kenara ayırsan başka bir tane sar. Böyle böyle bir 20-25 tane yapsak yeter herhalde. Ya da çıktığı kadar. Kısmı benimki seninkinden daha güzel çıkıyor şimdi.
Olacak şimdi ama o fazlalığı da kes bağladığımız.
Tamam.
Çöpünü de yanımıza kalsın. Allah.
Ay Simge!
Oldu mu?
Bak! Parçalandı!
Oğlum bağladım.
Abi sen başka bir yerden geçiriyorsun Simge, yemin ederim. Ama bak çöp oldu.
Hayır. Alakası yok.
Çöp oldu ya, Allah kahretsin. Arkadaşlar yine benimkisi olmadı. Niye böyle olduğunu bilmiyorum. Benimkiler böyle açılıyor. Benimkini sıkı bağlamadın mı Simge?
Sen bence fazla
Tuhaflık vardı çünkü orada Simgeciğim, benim ağzımı açtırma. Neyse o zaman sen ağacı yap, ben de bari ne yapayım, yapıyı yapayım. Çünkü başka türlü olmuyor. Bu benimki mi?
Sen bence fazla kesiyorsun.
Bu benimki mi? <laughs> Bu benimki mi? Bakın. Bu Simge'nin yaptığı yandan görünüş. Şuradan tutturacağız. Yani tam olarak şöyle gözükecek. Bu da benim yaptığım. <laughs> Ya bu ne? İstesem yapamam bunu. <laughs> Sen çok mu sarıyorsun? Az mı sarıyorum? Anlamadım ki.
Tamam, bir daha deneyelim o zaman.
Sinir geldi. Bir daha deneyemem artık. Ona vakit yok. Yapıyı yapayım.
Ghost of broken feelings. I don't know how we got here, but boy, I'm glad we're still here. Good. Was sad to see you leaving. You had your reasons. I don't know how we got here, but I wouldn't be going through the phases, baby. And we've been acting crazy lately. And I just wanna let you know that all these feelings come and go. Been going through the phases, baby. And I can feel the times are changing. And I just wanna let you know that everyone goes through these phases, baby.